İyi günler arkadaşlar. İşimiz hep hayvanla değil de tabii ki dalların bakımını da yapıyoruz. Birkaç gün önce maşallah çok iyi bir kar yağdı. Bereket. Dalların uyanmasını geciktirdi. Çok da iyi oldu. İnşallah bundan sonra da devam eder. Fakat fazla kar tutmaz. Yaz geldi sayılır. Bahar geldi sayılır. Ee, bu cevizlerin, bademin, elmanın bakımını yapacağım tabi. Bakım derken ilaç falan değil. Sadece bir budamasını yapıyorum. İlaç asla kullanmıyoruz. Ve Allah ne verdiyse kendimiz toplayıp tüketiyoruz. Tabi bu yıl bayağı bir ceviz de vardı. Soğukta almadı. Havalar iyi gitti ama para etmedi. Ee, yetmiş lira kilosu. Toplama parası bile değil. Hiçbir ilacı yok. Organik. Sade su ve hayvan gübresi veriyorum. Onun haricinde herhangi bir ilaçlama yapmıyoruz. Ona rağmen yetmiş liraya almak istiyorlar. Tabii ki biz de satmadık ve kendimiz tüketiyoruz çocuklarla falan. Hediye olarak veriyoruz eşe dosta. Bu yetmiş lira bunun toplama maliyeti bile değil. Böyle olunca tabii ki insanın satması da mümkün değil. Görüldüğü gibi hiç ilaç kullanmıyoruz. Sadece dalların dibine hayvan gübresi veriyorum. İşte gördüğünüz gibi. Onun haricinde herhangi bir ilaç kullanmıyorum. Verimi de fena sayılmaz. Ama para etmeyince tabii ki hiçbir önemi de olmuyor. Onun için Bunların yine de bakımı yapılacak. Emek istiyor. Elmalarda iki yıldır hasta, olgunlaşacağı zaman ham ve olgun arası dökülme yapıyor. Tabii ki iklim çok değişti. Onun için bu yıl inşallah iyi olur diyoruz. Her şey mutlaka emek vermek gerek. Ama emeğinde karşılığı almak gerek. Bir kilo ceviz yetmiş lira. Bir bardak çay on beş yirmi lira. Artık durum böyle olunca bir de üstelik dışarıdan getiriliyor. İhtiyaç fazlası olunca değerinin çok çok altında satılıyor. Tabii ki bu böyle gitmez. Ya sökecek insanlar ya da bakmayıp terk edecek. Çünkü bir şey faydalanamıyorsa hiçbir işletme ya da hiçbir kurul, kuruluş, şahıs zararına hiçbir iş yapmaz. Onun için aksi takdirde yaparsa kendisi yok olur. Hiç kimse de bunu göze almayacağına göre. Evet, böyle giderse herkes ihtiyacı kadar yapacak bu işi. Bunun temeli de tabii ki hükümetlere çok iş düşüyor. Üretim istiyorsak ki şart üretim mutlaka olması gerek. Ama üreticinin de emeğinin değerini alması gerek. Emeğini alamıyorsa, emeğinin karşılığını alamıyorsa bir işi üretici de yapmaz artık. Değerli dostlar, elinde mikrof-, mikrofon market market, pazar pazar dolaşan insanlar var. Tabii ki pahalı diye zıplıyor ama bunu gerçekten üretenler değil. Aradaki aracılar kazanıyor. Üreticiler bedavaya hizmet yapıyor. Bunun çaresi tabii ki iyi bir pazarlamayla olur. Bunu da siyasi iktidarların yapacağı bir şey.
Üreticiyle tüketiciyi bulaş, buluşturmak bu nasıl olacaksa tabi biliyoruz hepsini aslında da yani bunu yapacak olanlar sonuçta ülkeyi idare edenler. Böyle bir şey olursa belki daha fazla üretim olur. Ekonomiye daha fazla katkısı olur. Tarımın olmadığı yerde, gıdanın olmadığı yerde hayat olmaz. Onun için bu işin önlemini alması gerekli. Alması gerekenler vakit kaybetmeden alması gereklidir. Aksi takdirde sonuç daha kötü olur. Zaten kırsal alan ve köyler boşaldı. Pek üreten de yok. Onun için geleceği düşünen bir toplum olmak gerek. İdarecilerimiz bunu göz önüne alaraktan önlem alması gerektir. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Hepinize iyi günler.